Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Şöyle çevirelim. 5 canlı 5 dakikalığına adamları çıldırtacağız. Super Strength alıyoruz. Burada 60 yapmanız gerekiyor. Evet, aldık. 2x damage vuracağız. İnşallah öldürebiliriz artık adamı. Bu adam bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor, bir iyi oynuyor, bir kötü oynuyor. Evet. Çıldırtıyoruz adamları. Şöyle. Ha, burada. Geliyorum. 110. Kazma 40 vuruyor ya. Bunlar 72. Piyade 88 vuruyor. Headshot normalde 88 vurur ama. Gel. Bak. Şöyle hemen öldü. Adamları 5 dakikalığına çıldırtıyoruz. Çıldırtıyoruz ya. Bak 5 dakikalığına. Az önce ben almıştım yani. 5 dakika değil de 10-20 dakika kışkırttım bunları. Bir saattir bu modu oynuyorum ya. Ama cidden çok güzel. Bu arada arkadaşlar bir saatten beri burada olduğum için hiç anlamadım. Acaba şu an hediye kutuları geldi mi onu bile bilmiyorum. Gelmiş bile olabilir. Kameraya bak. Gel. Evet arkadaşlar çıkmış. Ya çıldırtamadık adamları ya. <laughs> Abi adamları çıldırtamadık ya. Adam tek kaldı diye. Allah'ım ya. Bir bakalım arkadaşlar. Hadi. Aa, iki seviye mi atladım ben? Bir seviye. Süper. Ne diyor? Tüm içimizdeki casus görevlerini tamamla. What? Kreatif içimizdeki casus maçlarında rakipleri avla. Okey. Kreatif içimizdeki casus maçları oyna. Kreatif içimizdeki casus maçlarının görevlerini tamamla. Aha bu. Burada oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Galiba yarın hediye kutuları mı ne gelecek ve 550 papelimiz şu an var. Galiba arkadaşlar yarın. Evet arkadaşlar.
Oynayalım biraz. Görevlere bakalım. Tamam, tüm içimizdeki casus görevini tamamlayınca kaykay verecek. Ne? Kreatif içimizdeki casus maçları görevleri tamamla. Oyna 5 tane maç oynamamız gerekiyor. 3 adam avlayacağız. 25 tane casus görevi yapacağız. Yok artık. Artık nasıl yapacaksak. İçimizdeki casus. Herhalde 3 rakip öldüreceğiz. Biz casus olunca 3 kişi öldürürsek o görev tamamlanıyor. Bir deneyelim arkadaşlar ya. Masal anlat. Anne masal anlat. Durun arkadaşlar, şöyle bir oturalım ya. <laughs> Hadi. Arkadaşlar kim PC'yiz biz, PC. Q mu? Bu ne oğlum? Biz buyuz. Bizde de var lan. 40 seviyeyiz. Bir seviye sonra bize Meyv gelecek. Meyv. Allah Allah, beni noob mu sandın? Seviyemi görmüyor ki. Ne oluyor? 19 saniye kaldı son. Arkadaşlar maç başlayınca geri döneceğiz. Evet arkadaşlar geldik. Ben ne oldum abi? Casus mu oldum? Casus mu oldum? Casus mu oldum? Casus mu? Casus mu? Casus oldum inşallah. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Öyle öyle. Şu yeşillere gitmemiz mi lazım oğlum? Silahımız da yok oğlum. Bu ne? Ne? Bandaj bulmamız lazım abi. Bandaj, bandaj. <laughs> Bandaj lazım. Nerede bandaj orada. Küçük kalkan. Küçük kalkan. Küçük kalkan bir görev vardır. Bu neymiş? Ne abi? Bunu almamız gerekiyor. Nasıl adam alacağız ki? Aha bu. Ben yaptırdım. Casus kim? Bu. Bu. %100 bu.
Hayır, onları sıkacak.
Ben değilim. Ben değilim. Cidden ben değilim. İki oy kesin o. Bana da bir oy alın.
Abi böyle oyun oynamak çok değişik. <gasps> La casus değilmiş. O casus. O yaptı. Orada bir görev daha var. Mücevher. Hemen o mücevher görevine gitmeliyim. Götürmem lazım. Hızlı koş Mustafa, koş koş. Koş. Koy koy. Koy koy. Koysana oğlum. Koydum. Bir altın ver. Nerede abi sargı bezi? Ha, burada bir görev var. Hızlandık. 30 saniyelik. Güzel o zaman. Burada da bir görev var. Bu arkadaşlar yerlerini gösterelim o zaman. Böyle buralarda var. Yerlerini görün o zaman. Burada yok. Oo, bandaj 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 bandaj.
Bassana bak.
Bandaj bulacağız. Bulduk.
Bandaj bandaj.
Bulduk. Basılmıyor basılmıyor. <laughs> Görev yerine götürmemiz gerekiyor bunları. Burada bir tane var. Abi kesin casus onlar.
Casus mu kim?
Almam gerekiyor bunu. Casus bizi öldürecek arkadaşlar. Casusun bizi öldürmesi lazım. Bizim de o görevleri tamamlayıp ondan kaçmamız lazım ve Aa. Biri ölmemiş. Kesin şu bu abi. Ben buna vereceğim. Hadi arkadaşlar, böyle bir oyun güzel oyun bence. Ben bunu Berkay İpekçi'de ve Salister'da mı Samet Parlak'ta mı ne görmüştüm. Bunu Bros evet bu oyunu oynamışlardı ama cidden süpermiş. Abi hadi casusları bulmak istiyorum. Arkadaşlar ben çok sevdim. Müthiş bir şeymiş. Ben çok sevdim. Sevdiyseniz yorumlara yazın. Sensin. Ya arkadaşlar durun bekleyin. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Kesin buydu ya. Buydu bak, dans ediyor.
Başlatayım mı? Başlattık.
Arkadaşlar aç aç. Evet arkadaşlar başladı gördüğünüz gibi. Biz kazandık. O giden adam o pankekmiş arkadaşlar. Videomuzu burada bitirelim. Süper bir şeymiş. Oynayabilirsiniz. Ben çok sevdim. Süper bir mod. Gördüğünüz gibi bu arada orada kaykaylı var arkadaşlar. Bu mod süpermiş. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.